yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış üç Aydın Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa altmış üç. Potansiyel enerji hareket halinde olmasa da cisimlerin bazı konumlarından ve esnekliklerinden dolayı sahip olduğu enerjiye potansiyel enerji denir. Potansiyel enerji çekim potansiyel enerjisi, esneklik potansiyel enerjisi olmak üzere iki kısımda incelenir. Belirli bir yükseklikte olan cisimlerin çekim potansiyel enerjisi varken, esnek maddelerin esnekliğinden dolayı sahip olduğu esneklik potansiyel enerjisi vardır. Bir cismi belirli bir yüksekliğe çıkardığımızda, yer çekimi kuvvetini yenerek iş yapmış oluruz. Bu durumda cisim, çekim potansiyel enerjisi kazanır. Çekim potansiyel enerjisinin nelere bağlı olduğunu daha iyi anlamak için, Fen Atölyesi, indeki deneyi yapalım, deney yapalım. Araç ve gereç. Kağıt, cetvel, plastik top bir adet, kum havuzu iki adet, basketbol topu aynı büyüklük ve kütlede iki adet. Çekim potansiyel enerjisi hangi değişkenlere bağlıdır? İçine kum doldurduğumuz kabın üzerine aynı yükseklikten basketbol topunu ve plastik topu serbest bırakalım. Şekil I. Topları dikkatlice kumun üzerinden aldıktan sonra, topların kum zemin üzerinde açtıkları çukurların derinliğini cetvel ile ölçelim, bu ölçümü kağıda kaydedelim. Kum zemini elimizle tekrar düzeltelim. İki basketbol topunu farklı yüksekliklerden serbest bırakarak deneyi tekrarlayalım. Şekil iki. Cevap. yedinci Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa altmış üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.